Muhterem Müslümanlar! Geleceğin insanına hükmedecekler, hayatını muvazeneye tabi tutmuş olanlar olacaktır. Geleceğin temiz tohumları, sümbülleri, semaya doğru ser çekmiş, dal budak vermiş muhteşem, mübarek şeceri mübarekeleri, mübarek insanları İslami muvazeneye riayet etmiş kimseler olacaktır. İslam'ın hastalık saydığı şeylerden iştinab edenler, hastalıktan kaçayım derken başka hastalığa düşmemiş olanlar, İslam'ın gösterdiği muvazeneyi bulanlar, Allah'ın nimetleriyle övünüp kibir ve gurur çalım satanlar değil, bir tarafında kibir ve gurur var, öbür tarafında zillet ve sefalet var. Ortasında Resul-i Ekrem'in yolu var, getirdiği muvazene var, tevazu var. O en korkunç düşmanları karşısında dahi en cesaretli bir insan olarak tanınmıştı. İşte meydanların şahi merdanı, hayderi kerrarı, Damadı Nebi Hazreti Ali radıyallahu an. Biz muharebelerde sıkıştığımız zamanda da resul Ekrem'in yanına sığınırdık diyor. İşte Hüneyn'deki durumum. Ya Hazreti Haris ve Yahut Abbas bin Abdülmuttalib atının zimamından tutmuş. Enen Nebi la kezib diyor. Ben peygamberim ve yalan yoktur atını Mahmud Zaybileri'ye doğru gidiyor o düşmanın çokluğu karşısında yılgınlık göstermiyordum. Fakat aynı nebi alın, oradaki ihtişamlaşan ruhuyla, dünyalara sığmayan ruhuyla, tek başıma kalsam dahi bu davayı götüreceğim diyen ruhuyla, cihana meydan okuyan ruhuyla, Bizans'ı da sarsacağız, Sasani'yi de yıkacağız, bütün ruhuyla, aykırmasına karşılık Medineye Mekke-i Mükerreme'ye merkubuyla girerken o kadar bir tevazu içinde giriyor idi ki atı eğerin başı mübarek atının eğerinin kaşına değecek kadar iki büklümdü diyor Hazreti Ayşe radıyallahu <laughs> anham Atının üzerinde merkubunun üzerinde başı eğerin kaşına değecek kadar iki büklümdü bu mana şunu ifade ediyordum. Ey Kabe'nin Rabbim, Kabe'yi haram yapan Rabbim, Kabe'de kan dökülme ve kital cidali haram eden Rabbim, ben Kabe'ye giriyorum ama sana karşı tevazu içinde ve iki büklümüm diyordum. Onun cihana hükmetmesi sadece tevazuunu artırmıştım. Onda incelik meydana getirmiştim melekleri gıptaya sevk edecek bir incelik meydana getirmiştim. Bu muvazeneyi mü'min kazanacak ve mü'min bu muvazeneyi kazanmakla geleceğin kaderine hükmedecek, devletler arası yerini alacak, dünya muvazenesinde bir ağırlığı olacaktır. Mü'min muvazenesi, mü'min tevazu sıfatıyla serfiraz olacak, ve dersin muazenesi de budur zaten. Resul-i bütün hayatını bu anlayış içinde geçirmiştir. Bütün hayatını. Bir sahabi anlatıyor. Ramazan-ı Şerif'ti, oruçtu. Kendisine bir bardak süt verildi. Ashab onun hoşuna gidebilecek şeyleri bazen yaparlardı. O bir bardak sütü aldı ağzına götürdüğünde hemen bardağı dudağından uzaklaştırdı. Bunun içinde bir şey var dedi. Dediler evet ya Resulallah balı da seversiniz. İçine bir damla bal damlattık tatlı olsun diye. Ama ana la uharrimuhu. Velakin men tawada rafa'ahu Allah ve men wada'ahu Allah. rivayet ediyor. Ben böyle içine bal karıştırılmış sütü haram kılmıyorum. Ne var ki kim mütevazi olursa, Yemesinde, içmesinde, giymesinde, bütün hayatında Rab onu yükseldikçe yükseltir. Yükselttikçe yükseltir. Ama kim de burnunu dikersem, her şeyi nefsine münhasır görürsem, ben yapıp ben çatacağım dersem, sahnede sadece kendisini görmek istersem, Rabbim onu bitirdikçe bitirir tükettikçe tüketir, azalttıkça azaltır ve bir gün hakkından gelir altın üstüne getirir. Nebinin sözü sallallahu aleyhi ve sellem. Büyüdükçe resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem mübarek makamı. Başı arşa çıktıkça tevazu gösteriyordum. Bu tevazu biraz irfanla mefsuden mütenasiptir. Kendisi hikaye eder Cibril'in durumunu. Cibril onu, onu ondan zaten onu da ondan dinlemek lazım. Cevahir kadrini cevher fıruşan olmayan bilmez. Kaba, bakırcı kaba demirci, altını gümüş anlamaz. Cibril'i Hazreti Muhammed anlar. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i de Cibril anlar. Kadı Yaz'ın naklinde şunu görüyoruz. Miraç'ta o meçhul, o mevcudu meçhul at neyse. Onun sırtına bineceği zaman böyle bir şereften ötürü at alabildiğine serkeşleştim. Yarında duramıyor, alabildiğine oynayıp duruyordum. Cibril şu sözü söyledi ona. Ma rakibaka ilal an missuhu aw kemakal. Şu ana kadar bunun gibisi senin sırtına binmedi. Deyince diyor ki farfat ta At terkan içinde kaldı tepeden tırnağa ter içinde kaldım. İşte bu Cibril'in Hz. Muhammed'i tanımasın. Bir de Hz. Muhammed'e bakın sallallahu aleyhi ve sellem. Miraç'ta bir noktaya geldi ki, hicab hicab üstüne perdeler kalkıyordu. Orada Rabbin huzuruna varan Cibril'de bir edep gördüm ki, anladım Allah'ın huzurunda edep nasıl olurmuş diyorum. Cibril de orada Rabbin huzurundaki edebi gösteriyordu. Yüzü yerde olma bir irfan meselesidir, bir bilme meselesidir, iç aydınlığı meselesidir. Kalbi zulmette olan insanlar bin tane kitap devirseler dahi, kaba kaba insan olmadan kurtulamayacaklardır. Süleyman aleyhisselam, peygamber, hükümdar, her sabah çıktığında zayıf hadisler bize naklediyor. Fukaranın kapısını dolaşır gider her fakirli oturur. Ve yanına otururken de büyük hükümdar ve nebi. Miskinun minel mesakin ya Rabbi. Miskinlerden bir miskin ya Rabbi Süleyman. Süleyman da miskinlerden bir miskin diyordum. Nebi maddi ve manevi tahtı yükselirken, maddi ve manevi her türlü makam ve mansıba sahip olurken, Miskinun minel mesakin diyor. Ah kırılası burunlar. Rabbin huzurunda bile oturmasını bilemeyenler. Büyük Allah'ın huzurunda görmesine inanıyorum gibi davrandığı halde. Kafir kafir ölü ölü ve anlamsız bakışlar içinde bulunanlar. Miskinun minel mesakin. İnanıyor musunuz Allah'a? Miskinun minel mesakin. Dilencilerden bir dilenciyim. Her ile Allah'a muhtaç bir dilenciyim. Cismiyle, cesediyle, aklıyla, ruhuyla her şeyin Allah'tan emanet almış bir dilenciyim. Fakirlerle oturuyor. Salim i̇bn Kasım, büyük muhaddis, tefsirci Muhammed i̇bn Mukatil'in kapısında Soluklar birbirini kovalıyor heyecan heyecan üstüne. Soluklar birbirini kovalıyor heyecan heyecan üstüne. Secde ede ede alnı nasır bağlamış Muhammed İbni Mukatil. Kapısında başka şerefli bir insan Salim İbni Kasım. Soluklarla sabah hayat kalkar kalkmaz kapısına koşuyor. Ente imamuna udullah azze ve celle lana diyor. Sen imam mısın? Ne olur Allah aşkına bize dua eyle diyor. Dua eyle diyor. Ortalığı şiddetli bir fırtına kasıp kavuruyor. Zelzeleler birbirini takip ediyor. Taş taşın üstünde kalmıyor. Ente imamuna avdullah azze ve celle diyor. O şu mütevazane mukabelede bulunuyor. Ah ya leyteni lem ekun sebeben ne kadar arzu ederdim sizin helakınıza sebep olan olmayayım. Ben korkuyorum şu fırtına benim yüzümden esiyor. Korkuyorum şu zelzele benden dolayı oluyor. Benim günahlarından Allah sizi mahvediyor. Gidiyor bu tablo bitiyor. Ertesi gün aynı sevinç içinde Salim İbni Kasım, Muhammed İbni Mukatil'in kapısında. Bu gece rüyamda fahri kainat efendimizi gördüm. Buyurdular ki, Allah Celle Celaluhu insanların içine bela ve musibet salmıştı. Kendine hakir görerek el açtı, dua dua yalvardım. Muhammed İbni Mukatil dua ettim. Allah belayı ve bayidef'u ref etti memleketinizden diyordum. Kulda Allah karşısındaçı kıymet ve değere bakın. Bir de kulun kendisine bakışına bakın. Hz. Muhammed'in duasına bakın. Allah'ım beni insanlar nazarında büyük, senin nazarında küçük eyleme diyorum. Mefhumu muhalifim. Allah'ım insanlar nazarında küçük etsem bile zararı yok. Ama senin nazarında beni kıymetli eyle demektir. Aziz Müslüman. İnsan büyüdükçe mütevazı olursa bu Allah'a kurbiyetinin, Allah'la münasebetinin kuvvetinin ifadesidir. Büyüklüğünü cebbarlıkta kullanıyorsan, büyüklüğüyle başkalarını eziyorsan, büyüklüğüyle tahakküm yapıyorsan, o ciddi bilemeyeceği, farkına varamayacağı bir küçüklüğe ve aşağılığa kendisini mahkum etmiştir. Koca Yavuz, Seyyidina Yavuz Selim, Koca Yavuz, ben öyle diyorum, tenkiti yapılabilir. Sekiz senede alem İslam'a en büyük armağanı yapan koca hükümdar. Tahtı, tahtcahı, evi, otağı, barkı, atın sırtı olan koca Yavuz. Rahat bir dünya yaşaması mümkünken, Gazi Giray gibi atından, süngüsünden, mızrağından başka bir şey tanımayan koca Yavuz. Burası çaldıran, burası mercidabık, burası da ridaniye. Dünyayı bir baştan bir başa gezen ve iki hükümdara dünyayı az gören koca Yavuz. Nedim ile otururken bir gün köleler yanından geçi verirler. Boyunlarında tasmalar, kulaklarında halkalar vardır kölelerin. Nedim'ine sorar sultanım nedir bu kulaklardaki halkalar? Der ki hükümdarın köle olduklarının amaresidir. Ah oh, ne güzel şey, çatır bir halka da ben de takayım. Zira ben de Allah'ın kölesiyim. Yavuz, zembilli gibi sert alabildiğin akıllı kırk yaran, alabildiğin hakşinas hak veres bir şeyhülislamı var Yavuz'un. Yavuz Selim nasıl hakberest? Zembilli de o kadar hakberest. Yavuz'un yanında atını sürüyor. Cihan hükümdarının yanında yürüyor. Ve Yavuz bu danışmanını asla yanından ayırmıyor. Bu müfti ise asla yanından ayrılmıyor. Bu büyük ledün adamın asla yanından ayırmıyor. Ve ama Yavuz yine de Yavuz. Bir yanlışlıktan ötürü çok sevdiği paşası Sinan'ın başını kesecek kadar, kestirecek kadar sert, hakberes, kesin kararlı Yavuz. Zembilli'nin atının ayağından bir parça çamur Yavuz'un cübbesine sıçrıyor. Koca hükümdar, Şeyhülislam'ın endişesine mahal bırakmadan dönüyor ve tebessümle şöyle diyor. Hocam herkes fanidir, ben de faniyim. Bir gün öleceğim ben de, sana bir tavsiyem, bir recam var, bu vasiyetim daha mal yerine getirilsin. Şu senin atının ayağından sıçrayan çamurlu cübbeni arzu ediyorum kefenime sarın, Rabbimin huzuruna bununla gitmek istiyorum. Büyüklerde büyüklüğün alameti haddini bilmek ve tevazudur. Küçüklerde küçüklüğün alameti kabına sığmamam. İnsanlarla uzlaşamam, anlaşamam, başkalarını rahatsız etmem, tahakküm gösterme, baskı yapma, kendini büyük görmem, maraz ruh haleti içinde bulunmam. Rabbim bizi tevazu ile serfiraz kılsın. Korkaklıktan, mezelletten, aşağılık duygusundan, manevi inkisardan masum ve mahfuz buyursun. Kibir ve gurura düşüp o gayyada boğulmaktan da masum ve mahfuz buyursun. Sırat-ı müstakim olan tevazu ile bizleri serfiraz eylesin. Ela inna ahsenel ve ebleven nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kama kala allahu ve teala fil kelam. Ve izâ kure'el kur'ânu festemi'û lehve ensitû le'allekum turhamûn.